Kuzey Kutbu'nun dondurucu beyazlığında eşsiz bir avcı hüküm sürüyor: kutup ayısı. Bu muhteşem canlılar gezegenimizin en zorlu ortamlarından birine inanılmaz bir şekilde adapte olmuşlardır. Onların yaşam mücadelesi doğanın gücünü ve direncini gözler önüne serer. Kutup ayıları, kalın kürkleri ve yalıtkan yağ tabakaları sayesinde sıfırın altındaki sıcaklıklara meydan okur. Geniş pençeleri hem karda rahatça yürümelerini hem de buz üzerinde kaymadan ilerlemelerini sağlar. Bu özellikler onları Arktik'in en başarılı avcılarından biri yapar. Besin zincirinin tepesinde yer alan kutup ayıları ağırlıklı olarak foklarla beslenir. Buz üzerindeki avlanma stratejileri zekalarını ve sabırlarını ortaya koyar. Yavrularını büyütme süreçleri ise doğanın en şefkatli anlarından biridir. Ancak bu büyüleyici canlıların geleceği küresel iklim değişikliği nedeniyle büyük bir tehdit altında. Buzulların erimesi onların avlanma alanlarını ve yaşam alanlarını daraltıyor. Bu durum, kutup ayılarının hayatta kalma şansını ciddi şekilde etkiliyor. Onların korunması sadece bir türü değil, tüm Arktik ekosisteminin dengesini korumak anlamına gelir. Her birimizin bu konuda farkındalık geliştirmesi ve harekete geçmesi büyük önem taşımaktadır. Kutup ayılarının eşsiz dünyasını keşfetmek, bizlere doğanın kırılganlığını ve güzelliğini hatırlatır. Onların varlığı, gezegenimizin sağlığı için bir göstergedir. Bu muhteşem canlıları gelecek nesillere aktarmak hepimizin sorumluluğudur. Daha fazlası için kanalıma beklerim.